Amerikan dolarına normalde ülkeler hani yatırım yapıyorlar falan ama şu anda Amerika'da da şu anda Fed'in faiz indirme eğilimi ki bu ifade edilirken Ekim ayında %97, Aralık'ta %90 olasılıkla 20-25 baz puanlık bir faiz indirimi planladığı söyleniyor piyasa uzmanları tarafından.
Evet.
Dolayısıyla şöyle bir durum söz konusu. Fed'in faiz indirmesi demek doğal olarak yatırımların hani faize değil de faiz efendim ürünlerine değil de neye kaymasını sağlıyor? Bir takım reel ürünlere, yani altın gibi, gümüş gibi değerli metallere kaymasına sebep oluyor.
Değerli metallere.
Ve aynı zamanda tabii ABD tahvil getirilerinin de düşmesi ve işte jeopolitik krizler vesaire şu anda altına ve gümüşe doğru bir meyli gündeme getiriyor ki son bir yılda altının değeri %92 oranda arttı. Bakın dolardaki artışa bakın, başka ürünlerdeki artışa bakın, altındaki artış %92.
Evet.
Tabii ki bu bir konu daha var bu altın konusunda. Şu anda malum Amerika'nın bu ticaret savaşları, Amerika'daki hani Trump döneminin o belirsizlikleri, Trump'ın Avrupa'da dahil, Avrupa ülkeleri de dahil, hani sürekli bir mücadele içerisinde olması gibi durumlar da ülkelerin biraz dolardan uzaklaşmasına sebep oluyor.
Tabii. Yani merkez bankalarının kasalarına, hazineye işte tahviller, dövizler koymaktansa dedi ki Trump'ın ne yapacağı belli değil. Çin Devlet Başkanı'nın ne yapacağı belli değil. Putin'in ne yapacağı belli değil. Orta Doğu'da ne olacağı belli değil. O halde biz belli olana hani yönelelim.
Tabii. Benzer bir durum Euro'da da var.
Evet.
Yani Euro'da şu anda Trump belirsizliği yaşıyor da. Yani ve kendi içerisinde de çok ciddi problemler olan bir Avrupa Birliği var. Ukrayna Savaşı'yla da aslında başı dertli olan bir Avrupa Birliği var. Bugün Rutte'nin açıklaması var, bu NATO Genel Sekreterinin. Diyor ki efendim pardon Amerikan Savunma Bakanı'nın bir açıklaması var. Diyor ki biz diyor silahları size vereceğiz. Aslında size satacağız. Siz Ukrayna'ya vereceksiniz şeklinde bir şey kullandı. Şimdi şu anda o savaşın yükünü de şu anda Avrupa, ya Almanya'nın sırtına yakıyor aslında.
Ya ben diyor parayı... <laughs> Tabii.
Yani Avrupa Birliği demek şu anda Almanya demek aslında. Çünkü bütün o lokomotif ülke o. Dolayısıyla bütün Avrupa Birliği'nin sırtına o yükü yıkıyor.
Ya Trump burada şunu da hesaplıyor mu?
Bunun da
Özür dilerim lafını kestim ama Alman endüstrisini de baltalayayım.
şu an tabii şu anda Almanya şu anda ekonomik olarak çok ciddi sıkıntılar içerisinde.
Yani değil mi?
Hani üretim devi Almanya şu anda üretim zorlukları yaşıyor.
Tabii.
Eskiden hani Çin'le bir takım ilişkileri vardı. Efendim başka ülkelerle, Rusya'yla, Rusya'dan ham madde temin edebiliyordu. Birçok şeyler yapabiliyordu. Şu an bu kapılar Yaptırımlar sebebiyle yaptırımı uygulamak zorunda oldukları için bu kapılar kapanmış oldu.
Ama izleyicilerimiz yanlış anlamasın. Şu an Almanya sıkıntıda batıyor. Bak işte üretimde sorunları var. Almanya işte sıkıntı yaşıyorsa bizim de normal halimiz diye düşünmesinler. Almanya'da enflasyon ya, <laughs> yani Almanların rahatsız oldukları seviye bu.
Asgari ücret 100 bin lira, enflasyon %2,4. Yani batar. Evet.
Yani enflasyon nasıl %2,5 olur? Çünkü işte ABD ile sorun yaşıyoruz falan yani sakın hani Almanya bizi kıskanacak noktaya gelmiş gibi de algılanmasın.
Tabii. Şimdi burada bakın öngörüler şu şekilde. Bu belirsizlikler devam edecek gibi görünüyor. Artı Trump şu anda durmadan faizi düşürme noktasında Fed'le bir mücadele içerisinde. Peki Trump'ın Fed'le mücadelesinin sebebi ne? Bunu da iyi algılamak lazım. Çünkü Amerikan devleti de biliyorsunuz Fed'den borç alarak borç alıyor bu parayı. Yani dolayısıyla Fed'in faiz düşürmesi demek Amerikan devletinin de daha düşük bir maliyetle borçlanması demek. Trump'ın derdi o. Yani Trump'a kalsa %0'a indirmeye çalışacak. Bana sıfır maliyette bu parayı ver diyecek. Çünkü neden?
Tabii.
Bunu istiyor zaten. Çünkü Trump'ın şeyinde Amerikan ürünleri üretilsin. Yani üretim Amerika'da olsun. Ben bunu yapayım ve ben malımı dünyaya pazarlayayım. Bunu ben yapayım mantığı var. Yani o Amerikan Savunma Bakanı'nın silahları biz size satacağız demesinin sebebi de o. Silahları başka biz satacağız. Silah satışları bize ait. Bu pazar bize ait duruşudur aslında bu. Bunu bir baskı yoluyla da kabul ettirmeye çalışmasıdır. Çin'e %130'luk bir gümrük vergisi uygulaması sebebi de o. Yani Çin'i şu anda ne yapmaya çalışıyor? Çin ürünleriyle rekabette en azından iç pazarını korumaya çalışıyor. Artı dünyada da Çin'e zarar vermeye çalışıyor. Belki belli yaptırımları da ileride Çin'e uygulanmasını, benzer yaptırımlar uygulanmasını isteyecek.
Anladım. Son cümle olsun.
Dolayısıyla burada altın, yani altın gibi metaller, gümüş gibi metaller bu yıl sonuna kadar da değer kazanmaya devam edecekler. Zaten uzmanların bu noktada görüşleri de o şekilde. Mesela Bank of America ve Societe Generale diyor ki 2026'da 5000 dolara ulaşabilir diyor altın. Bu tabii bir yatırım tavsiyesi değil.
Evet.
En başta bunu ifade edelim. Yani biz altına yatırım demiyoruz.
Ya bu yorumlar yapılıyor. Bu yorumlar üzerine.
Bunları aktarıyoruz şu anda.
Tabii, tabii.
Bilgilerimizi aktarıyoruz. Başka bir kurum da 4488 dolar gibi bir rakamı telaffuz ediyor. Yani altın yükseliş eğilimini bu kriz döneminde, bu faiz indirme döneminde devam edecek gibi görünüyor.
Evet. Peki efendim, yine ayağa kalkalım. Zira parayı konuşmaya devam ettiğimiz bu süreçte bu sefer paranın patronlarını konuşacağız. Sanayiciyi konuşacağız. İstihdam, yani işveren olan, işçiye kapı aralayan insanları konuşacağız. Türkiye'nin özellikle Özallı yıllarla birlikte parlayan sektörü, tekstil sektörü, dünyaya ihracat rekorları kırdığımız tekstil sektörü bir moda konusunda dünyaya üretim üssü olmuş, moda üretmeyi tam başaramasak da moda endüstrisinin önemli bir üreticisi olmayı başarmış ve ilerleyen yıllarda da kendi modasını üretmeyi başarıp bölge ülkelerine adeta tekstil konusunda ihracatıyla istihdamın önemli lokomotif sektörlerinden biri tekstili konuşacağız ve tekstil şirketlerinin hepimizin yakından tanıdığı, yani böyle çoluğumuza çocuğumuza kendimize alışveriş yapmaya gittiğimizde tercih ettiğimiz en büyük markalarının patronları, ekonominin ağır topları onlar. Onlar açık açık uyardılar, bizi felaket bekliyor dediler. Geçtiğimiz aylarda sektörün önemli temsilcileri Mehmet Şimşek'e gittiklerinde Mehmet Şimşek, biz bu sektörü şu anda çok da önemsemiyoruz, gözden çıkardık diye iddialar var. Yani Mehmet Şimşek'in tekstil sektörünü gözden çıkardığına dair iddialar var. İddialar doğru mudur, yanlış mıdır bilmiyoruz. Ancak şunu biliyoruz ki tekstil devleri Mısır'a gidiyor. Tekstil devleri Balkan ülkelerine gidiyor. Tekstil devleri eski Doğu bloku ülkelerine gidiyor. Tekstil devleri küçülüyor. Şube kapatıyor, satabilen satıyor, satamayan kendi içinde borçlarını döndürmeye çalışıyor. Şimdi baktığımız zaman ne demişler bunlar? Mesela tekstil şirketlerinden bir tanesinin başkanı Abdullah Kiğılı katıldığı etkinlikte büyük bir felaket diyor bizi bekliyor. 6 ay sonra ürün bulamayacağız ifadelerini kullanıyor. Ve yine çoluk çocuk deyince aklımıza gelen meşhur tekstil şirketlerinden bir tanesinin yönetim kurulu başkanı Vahap Küçük, Malatyalı iş adamıdır. Deprem döneminde yapmış olduğu yardımlarla, yatırımlarla, depremzedelere dönük verdiği mesajlarla dikkat çekmişti Vahap Küçük. O da diyor ki bugün zor bir dönemden geçiyoruz. Enflasyon ve faizi indirme imkanımız yok. Yani biz bunu indiremeyiz, faizi ve enflasyonu. Zor bir dönemden geçiyoruz. 2025 yılında hız kazanan konkordato ve iflas furyasının ardından başta tekstil ve perakende sektörü olmak üzere Türk sanayisinde büyük bir darboğaz görülüyor. Yani bizim baktığımızda tekstil konusunda önemli iş adamları, bunlar yüz binlerce hani insana doğru veya da dolaylı yolla iş veren, kapı aralayan isimler bunlar. Türkiye'nin yakından tanıdığı dünya devi markalar bunlar, uluslararası markalar. Tekrar bir cümleyle ifade edeyim. Abdullah Kiğılı diyor ki bizi büyük bir felaket bekliyor. Vahap Küçük de diyor ki biz diyor bu noktada hani ne faizi ne de enflasyonu indirme imkanımız yok diyor. 6 ay sonra diyor ürün bulamayabiliriz diyor.
Evet. Şimdi tabii aslında iş adamları gerek Adnan Polat, gerek Abdullah Kiğılı, gerek Vahap Küçük diyor ki şu anda ekonomi dönmüyor.
Evet.
Aslında Türkçe söyledikleri, özetle söyledikleri şey bu.
Tabii.
Şu anki sistemde yanlışlık var diyor. Yani bir şeyler yanlış gidiyor diyor. Bunun uyarılarını şu anda ifade ediyorlar. Aslında bunlar daha öncelerinde, bu tabii bugünlerde bunlar ifade ediliyor. Yani birkaç gün içerisinde söylenen şeyler bunlar.
Tabii.
Ama iş adamlarının yaşadığı bu problemler bugüne ait değil. Yani bu yıllarca yaşanan bir süreci aslında bir patlama noktası artık. Yani bıçak kemiğe dayanmış halinden bahsediyorlar şu anda. Bakın Adnan Polat ne demişti? O da demişti ki yüksek enflasyon, düşük kur ve artan maliyetler ve ihracatı durma noktasına getirdi. Peki Abdullah Kiğılı ne diyor? 6 ay sonra ürün bulamayacağız. Bu ne demek?
Tabii.
Bakın biri diyor ki ihracatı bitirdi diyor yüksek enflasyon vesaire, yüksek maliyetler, düşük kur. Ötekisi de diyor ki üretim yapamayacağız. Yani ürün bulamayacağız.
Tabii.
Başka? Bakın devlet hazır giyim ve tekstili gözden çıkardı.
Tabii. Benim işte az önce dediğim yani sektörün çok büyük temsilcileri Mehmet Şimşek'e gittiklerini, şimdi bunlar bize kulis bilgisi olarak geliyor.
Evet, Abdullah Kiğılı.
Ve Mehmet Şimşek'e bizi hani kurtar bizi baba deniyor diye Süleyman Demirel'e. Hani bir şimşek gibi çak ve kurtar bir ekonomiyi deniyordu Mehmet Şimşek'e. Ama Mehmet Şimşek hani bırak çakmayı bir rüzgar bile estirmedi yani.
Bence Mehmet Şimşek hani kurtar bize baba değil de hani bırak dağınık kalsın demiş olabilirler. Şimdi Vahap Küçük de ne diyor? Orada şu cümle bence çok önemli. Maliyetleri nasıl daha yönetebiliriz'e odaklanmamız gerekiyor.
Tabii.
Bakın şu anda Adnan Polat'ın da, Abdullah Kiğılı'nın da, Vahap Küçük'ün de vurguladığı şey maliyet yüksekliği. Biz ne diyoruz? Bakın Milli Ekonomi Modelinin sahibi Profesör Haydar Başbey yıllardır neyden bahsediyor? Türkiye'deki enflasyon maliyet enflasyonu. Maliyetlerden kaynaklanan bir enflasyon. Talep enflasyonu değil. Talebi baskılayarak bir noktaya varamazsınız. Maliyetleri aşağı çekmeniz lazım diyor. Uyarıyor, ikaz ediyor. Şu anda iş adamların geldiği nokta ne? Yaşayarak, pratik olarak görerek geldikleri nokta ne? Maliyetler organize edilmeli. Maliyetler aşağı çekilmeli. Yoksa ne üretim yapabileceğiz, ne ihracat yapabileceğiz. Adam bunu söylüyor.
Evet.
Şimdi ihracatçıların problemi ne? Yüksek maliyetlerle beraber ürettikleri ürünü düşük kurla satmak durumundalar. Şimdi düşük kur dediğimiz şey şu. Türkiye'de kur düşük değil ama yatay bir seyirde arttırılıyor. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi de efendim Dışarıdan Türkiye'ye yüksek faiz için gelen paralar dolardan TL'ye çevriliyor, faize konuluyor. O faiz getirisi daha sonra hani benzer bir kurdan, yani yatay bir kurdan tekrar dolara çevrilmesi lazım ki o sermaye sahibi, o küresel tefeciler para kazanabilsin. O yüzden dolar artıyor ama oldukça böyle yatay bir şekilde. Mesela şu anda doların en az olması gereken rakam ne? Mesela ihracatçılar 60 liradan bahsediyorlar. Genelde mazotla yarışırdı.
Evet.
Mazotla yarışırdı. Dolayısıyla şu an mazot 53-54 lira değil mi? 55 lira diyelim veya 54 lira. Şu anda en azından belki dolar kurunun olması gerektiği nokta bu. Ama şu anda 41 lirada seyrediyor. Bakın ihracatçı ne yapmak zorunda kalıyor biliyor musunuz? Yüksek maliyette ürettiği ürünü dışarıda satıp da para kazanabilmek için belki dolar fiyatını da arttırıyor ürünün. Dolar fiyatını arttırdığı zaman da Çin'e karşı, başka ülkelere karşı mücadele edemiyor.
Tabii. Rekabet gücü kayboluyor.
Arttırmazsa yüksek enflasyondan dolayı zarar etmeye başlıyor. Böyle bir kısır döngü içerisinde. Niye Mısır'a kaçıyor? Niye Bulgaristan'a kaçıyor? Çünkü Bulgaristan'da teşvikler var. Efendim fabrika kurmak için ciddi manada teşvikler var. Mısır'da hem teşvikler var, hem de ucuz iş gücü var, hem de Amerika gibi piyasalara daha kolay bir açılım var. Avrupa Birliği'ne, Amerika'ya vesaire. Dolayısıyla bütün bu sebeplerden dolayı maalesef bırakın yerli, yabancı yatırımcıyı Türkiye'ye çekmeyi, yerli yatırımcılarımızı şu anda kaptırıyoruz ve kaçırıyoruz.
Evet. Bir kez daha ayağa kalkacağız. Çünkü yine sektörün bir başka boyutunu dillendireceğiz. Ama son not, son bir dipnot olsun. Türkiye'de normalde Murat Çabas biliyorsun iş dünyası siyaseti çok eleştirmez. Siyasette genelde tatlı bir ilişki kurmaya çalışır. Çok sorunlar olduğunda da üstü kapalı, böyle hani tabiri caizse ne yardan ne serden geçmeden, kimseyi incitmeden böyle hafif teğet dokunuşlu sözler söylerler. Çünkü Türk iş insanı siyasetin olası etkilerinden, üzerlerine gelebilecek olası etkilerinden hep çekinmiştir iş dünyası. İşte en baba iş dünyasının en baba kuruluşu işte TÜSİAD değil mi? Çıktı bir eleştiri yaptı. Yargılandılar. O açıdan Türkiye'de iş dünyası hani nerede konuşacağını, ne kadar konuşacağını, nasıl konuşacağını çok iyi bilir. Ancak işte Adnan Polat, Abdullah Kiğılı, Vahap Küçük, her biri sektöründe önemli isimler. Bunlar artık konuşuyorsa, bunlar artık böyle sert ifadeler, sektörü hani ekonomiyi eleştirel anlamda net ifadeler kullanıyorlarsa Ortada büyük bir sorun var demektir diye düşünüyorum. Yani birçok şeyi göze almışlar artık.
Kesinlikle.
Yani üzerlerine gelebilecek pek çok şeyi göze almış demektirler.
İşte bu, yani bu bıçağın kemiğe dayandığı nokta burası yani gerçekten. Yani bu sancıyı, bu acıyı yaşamasalar bunu söylemezler.
Tabii.
İdare edebilseler konuşmazlar.
Yani gemisini yürütebildiği kadar sürdürdüğü miktarda sürdürür. Ama artık iş başka bir boyuta doğru gelmiş. Onlar da hani Adile teyzenin hani değil mi Hababam sınıfında çaldığı o çan gibi uyandırmaya çalışıyorlar uyuyanları.
Bir de şu çok önemli. Şimdi Türkiye'de artık öyle bir hani parayla para kazanmaya dayalı bir sistem oluşturuldu ki bu sistemde artık üretim cazibiyetini kaybetti.
Şu an Türkiye'de şikayetçi olmayan tek patron banka patronları.
Evet. Ve hani bu iş adamlarının şu anda şikayet etmesinin sebebi şu. Biz üreterek kazanmak istiyoruz diyorlar.
Tabii.
Ama şu anda üretemiyoruz, ihracat yapamıyoruz. Bunu söylüyorlar.
Tabii.
Ama şu anda Türkiye'de ranta dayalı ekonomide veya efendim sermayeden daha fazla sermayeyi büyütme noktasındaki ekonomik sistemde ne var? Burada kapı açık.
Evet.
Ama bu ne emek üretiyor, ne alın teri üretiyor, ne katma değer üretiyor. Aslında ülke ekonomisine faydadan ziyade ülke ekonomisinden götüren bir şey ortaya koyuyor.
Evet.
Bir sonuç ortaya koyuyor.